Oyuncunun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte Sobir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demir set mi var lan bende? Ana evet, demir set varmış. Evet arkadaşlar, şimdi en son şu köylümüzdeydik.
Bu köylüyü uyandır. Bu köylüyü uyandır.
Kalk lan sen bir.
En son
Tamam şimdi.
arkadaşlar en son golemi öldürdüydük.
Oy bir ilk bölümdü lan. Şimdi benim evim burası değil de ben gideyim kendi evime bir.
Aynen. Sen en son burada kaldın.
Şimdi niye koşma sesi gelmiyor bana?
Ben de geleceğim.
Ayarlara gir. Buradan bir ses düzeyini bir ayarlayan ben. Birinde çok ses gelir. Ses düzeyi 70
Niye attı beni şimdi?
50.
Ben niye? Bana bu çok...
Az geliyordu. Ha neyse.
Ha, bana.
Şimdi en son en portalını bulmuştuk. Şimdi ya inekçikler sizi diyeceğim.
O ilk
Koyun. Abi inekler çok, onları besleyelim. Ha bir de iksir standımız vardı arkadaşlar.
ne zamandır atlıyor?
Şimdi sen de gel. Sen de gel. Ha. Tam bir sürü şey ineğimiz oldu. Sana verdik mi? Vermedik. Evet, siz de büyüyün bakayım. Siz de büyüyün. Ha, sen pardon kanki. Sen de ver bana böyle bakayım. Kardeşim Elif geldi dışarıda. Şimdi sen çok büyüdün bak. Ha? Ha. Hehe. Çok sevdim seni. Tamam. Orada kalpler çıkıp durur. Bakalım. <laughs> Kalpler çıkıyor. La bu ne lan? Şimdi zırhçı. 15 kömüre bir zümrüt, 4 zümrüde bir demir ayakkabı. Aman ben de ondan milyon tane var. Ben kendi evime bir gidem. Kaç saattir evime gidemedim ya videonun başından beri. Bunlar ne lan? Bunları bir alalım. Altın avuç, altın avuç yapacağım yani. Lan eksa. Ek ek. Eksa sen bir ek ek. Ek. Ek burayı.
At onu.
Ekmezsen döverim seni.
Eker at onun üstüne.
Bakalım ekiyor. Bak burayı da ben tamam. Bekle shift alt Q. Onu sen bir al da sen ek. Değil mi? Havuçlar bitti de. Pardon. Bye bye. Şimdi arkadaşlar evim ne taraftaydı? Hiç vallahi ben de hatırlamıyorum. Buraya gireceğim. Birazdan ben madene gireceğim. Bakın kardeşim de orada. Görmüş olduğunuz gibi geliyor. Evet. Şimdi benim evdeymiş. Şimdi benim ev burası değil mi? Kardeşim de içeride olması lazım. Bakın işte çık.
<laughs>
Elinde bir meşale. Sandığı. Aha altı mı? Vallahi mı?
He.
Sen ciddisin.
Ya ben kötüydüm.
Sen ciddisin. Altın nuggetları topla. Şuradan altından daha altına.
Nether'a çabuk gitmemiz lazım bizim.
Şuradan ya. Bir kere de düzgün çıksın ya şu iş. Heh, şimdi oldu.
Arkadaşlar bizim şeye gitmemiz lazım.
Tamam, altına aç.
Nether'a. Değil mi abi? Bizim acil Nether'a.
Şimdi bende iki tane fırın vardı. Bir taneymiş. Sen bir git. Sen benim evde ne diyorsun hem?
Buraya mı geleceksin?
Pislik. Kömür var mı kömür? Aa benim şey değil mi?
Benim üstümde vardır.
Bunlar benim de değil mi?
Benim üstümde vardır.
Şimdi
Benim üstümde var, gel.
ben gideyim de az.
Benim üstümde var.
Ben az kömür kazmaya gidiyorum. Buralarda bir yerde vardır ya. Benim almadığım birçok kömür vardır. Kardeş.
Bizim Enderman'ı öldürmemiz lazım. Nedir abi?
İşte bak dediğim şey de bu.
Aa, oha. Şu tahtalar var.
Evet. Ben yaptım. Niçin? <laughs> Önceki bölümlerde ben yaptıydım burayı. Bir girelim de bakalım dediydim. Hop bir de geldik şimdi. Burada da kömür var. Kömür başladığımda maşallah iyi bitmiyor. Kömürü ben
Gerçekten bak.
gerçekte de böyle. Bak şimdi o yanda gitmemişim az. Üstünde.
Onun yerine kova var.
Bak işte burası bizim end tapınağın girişi. Size bir şey söyleyeceğim de arkadaşlar. Lan bir odun yok ya. Burayı keşfetmeye gideceğiz. Aha demir.
Emre var. Meşale koysana.
Şuradan şimdi. Şimdi dur. Şuradan meşale alalım. Şunu atalım. Şunu alalım. Şuraya gelelim.
Elmas bulalım.
Şuraya koyalım. Buradan demirleri al. Oha maşallah lay. İyi demir varmış. O yanda da bakalım bir ya. Aa oradaki tahtaları ben alsam ya. Ne kadar mantıksız.
Ama önce ne doğru?
La ben ne yanayım? Şimdi müzik açasım vardı, açamıyorum ya. Telif yiyeceğim diye korkuyorum. Burası şey. Biliyorum ben burası. 4 tane lazım. Hayır 6 tane, 6. Buranın hepsini almamız lazım.
Tahtalarını. Yani öyle. Ama aslında maden varmış ya.
Şimdi crafting. Ne sanıyorsun?
Maden yokmuş.
Şunu alıyorsun. Bak buradan bir tane crafting table yapıyorsun. Bundan da bir tane de bir demir sopa yapıyorsun. Buraya da ending girişi var burada. Ha, tamam şöyle yapıyoruz.
En son
Şöyle şuraya gidiyorum. Buraya devam edecektim arkadaşlar. Şuradan öyle yapıyoruz. Bunu da öyle yapıyoruz. Bunu da öyle yapıyoruz.
örümcek görüyoruz.
O ne lan?
Örümcek görüyoruz.
Değil mi abi?
Nerede lan bu?
Ben yukarıdayım.
Allah da. Allah da senin cezanı. Donuma sıçıttır yazdılar. Ne kadar korkuttu beni. Şimdi bak bunun sonu çok kötü bir yere çıkıyor gibi.
Hiçbir şey.
Evet. Çok güzel yere çıktı. Şimdi arkadaşlar benim etimi her şeyimi toplayıp
Ben geliyorum.
benim eve gitmem lazım. Direkt kill çekeceğim şimdi. Envanter koru var arkadaşlar. Keep inventory 7 kill.
Hile de var ama onu açmıyor. Değil mi?
Merak etmeyin arkadaşlar. La ben buradan başladım.
Hile var ama orada yapmıyor.
Çok orada.
Birazcık benim orada.
Yunus sen niye gelemedin?
Bilmiyorum, ben oyundan attım.
Niye ki? Bu.
Fil atıyor beni arkadaşlar arada bir.
Şimdi bak. Allah benim. Tövbe tövbe. Şunu az koyuverin.
Ben bir yere bir bu açıda duruyor o zaman.
Ah tamam. Heh, yine ölçüm noktası ayarlandı. Şimdi arkadaşlar küreklerde şunu da şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar bu arada size çok kötü bir haberim var. Şuradan girelim. Dur burada kapısı var. Doğru. Şimdi arkadaşlar size çok kötü haberim var. Diyeceğim şey şu. Ben yurtta yatıyorum. Ben yurtluyum. Ben yurtta yatacağım için okullar da başlayacak deniyor. İşte o yüzden okullar başlayacak laf var ya 31 Ağustos'ta. Şu anda kaç Ağustos? Bekleyin bakayım. 12 Ağustos. Şimdi arkadaşlar 12 Ağustos ya. Arkadaşlar şimdi nasıl desem bilmiyorum ama sadece pazar günleri veya cumartesi günleri ağzına tükürdüm ben. Burası neresi lan?
Bunu ben ya.
Aha demir. Orada da bir tane daha örümcek var gördüm. İyi demir çıktı lay. Bu kadar. Size ses geliyor mu bilmem ama büyük ihtimalle gelmiyordur. Şuradan da öyle aşağı gittik ve oradan da kazmaya başladık mı? Tamam. Evet. Demir sıkıntımız olmadığına göre şuradan öyle yardırmaya devam edelim. Ben buradan öyle yardırırken geri geliyor. Buradan öyle aşağı gidiyorsun. Buradan öyle gidiyorsun. La end portalına çıkıyor her yerde. Heh. Şöyle buradan.
Öyle bir şey diyeceğim yani portal. Buraya girdik mi? O neydi lan? O ne? Yunus oyundan ay. Yunus! Bekleyin bakayım arkadaşlar. Slime'lar bir yiyeyim de Yunus ünleyem gele. Hoş! Kaça kaçtı lan? Sıçarım ağzınıza. Ben nereden gelmiştim? Yunus Emre!
Yunus Emre!
Ama o da yok ya bu videoda. Slime'lar buradaydı. Ben niye yandan geldim? Allah Allah. Kil çek ya. Kil çek. Şunları da koy. Bunları al. Ben biraz da odun toplamam gerekiyor. Sevmiyorum ben bu odun işlerini. Ha işte burada var. Şimdi buradan az öyle bir çubuk yapalım. Evet. Buradan bir tane de balta yapak. Balta. Tatar. Tata tatar. Tata tatar. Şimdi arkadaşlar. Öyle bir sabah yapalım şu. Bir sabah olsun. Yunus. Oyundan ayrıldın kanki.
Ne?
Evet. Tablet nerede?
Yanında.
Bir ayrıldın.
Lan! İşte onu.
Sakız var. Altında. Ne? Demedim ben sana orada sakız var diye. <laughs> Yunus'un tabletine <laughs> sakız oldu.
Gıcık taşı. Tamam.
Şimdi dur.
Bunu ben koyduydum bile.
Şurada obsidyen yaptık değil mi biz?
Bunu ben koyduydum ya.
Önceki videoda. O obsidyen işini hiç sevmedim ben. Kaç obsidyenimiz var? 6. Bir büyü masasına. <laughs>
Abi altı atacağım ne?
14 tane alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ya sakız yapıştırıyorlar. Ya sakız yapıştırıyorlar, bir şey demiyor.
<laughs> Yunus'a sakız yapıştı. Tablet. Ha dur arkadaşlar şimdi. Şimdi biz Hoyan'da bir yerde başladık. Hurlar'da bir yerde piramit olması lazım derken.
Ha işte gördüm.
Demedim mi?
Ben dediydim değil mi?
Hurlar'da. Yeraltı sığınak. Kardeşim böyle oynarken benim gibi aynı yerde başladı. Siirt'te, Hor'da. Abi ben öyle bir çölü keşfedeceğim. Belki çöl tapınağı bulurum dedi. Ve girdi ve buldu.
Buldum. Direkt buldum.
Evet direkt buldu. Girdiği gibi buldu. Arkadaşlar şuradan gireceğiz.
Ya elime sakızlar bulaştı.
Şöyle ortaya.
Bir de şey sakızı.
Aha.
Bir de ne sakızı biliyor musun? Düşünemezsin. Bak arkadaşlar.
Ben bunlara bir de patladım. Salak gibi.
Evet şimdi. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Zümrütümüzü, elmasımızı, altın büyülü elmamızı bulduk.
Abi onu ben de buldum ama patladı.
Dur bakalım, bunlar kalsın bak. Bu ne? Kum taşı. Keskin kum taşı mı? O neymiş? Kum. Şunu da al. Senin bir koy deri. Deriden bir tane al ama. Deriyi al.
Şey lazım olacak.
Allah.
Şey yaparken lazım olacak.
Tamam. Dur bakayım. Dur.
Ah! Altın elma yapabileceğim.
Aha bir altın elma. Dur bir dakika, kemikleri de al.
Yer kalmadı ki.
Şu beyaz yünü at. Kırık taş. Al. Şunun yanına koy.
Yünü at, yünü at.
Şunu al. Şunu at.
O yünü atsana.
Şu balçık topunu at. <laughs> Kum taşını at. Altın nugget at. Abi. Atıma koyarım ben de bunu. Ni.
Ama şey lazım.
Tamam. Bitti. Tamam ya. Sıkıntı yok.
Ana şey bulursak.
Tamam. Evet arkadaşlar. Elmasımızı bulmuş sayılırız.
Ah, abi şey bulursak.
Ne?
Başka. Belki başka da vardır burada. Birçok ben gördüydüm. Birçok daha vardır burada.
Oyuna katıldı diyor. Yunus Emre oyuna katıldı.
Gitti.
Tamam şimdi.
Aa ta var abi, ben buradayım.
Sen şefleri kil çek.
Evet geldim.
Kil. Kil neymiş? Kil.
Bu sakızdan oynayamayacağım.
<laughs> Sakıza, Yunus'a sakız bulaştı. Hoş geldin Yunus. At zırhını takalım sana at. <laughs> Şimdi.
Ben sana takarım lan.
Oğlum. Bir dur bir dur.
<laughs>
Şimdi elmasımız var. Yapacağımız şey. Şeker kamışı var mı? Yok. Eğerimizde var.
Abi 15 kömür var mı sende? Bir de şey veriyormuş.
Hop. Şunu kat.
Abi bak bir de şey veriyormuş.
Tamam. Şunu
Bak bir de şey veriyormuş. Abi 15 kömüre ne veriyormuş bak.
bakalım. Bekle la bir dur. Sen varsın diye bakamıyorum.
15 kömüre ne varmış?
Alabiliyorum aslında. 5.
15 kömüre bir şey var.
5 zümrüde de. Ama ne edeceğim onu Yunus?
Aferin bak bana. Büyücü sende dursun.
<laughs> Dur bir dakika. Şimdi ben ne yapacaktım arkadaşlar? Unuttum gittim ne yapacağımı.
Gelmiyor.
Ha dur. Şimdi benim yapacağım şey.
Tamam.
Buradan bir şeker kamış toplayacağım. Şuradan bir elmas. Allah. Of çok güzel oldu bu. Aa, şimdi oradaki şeyleri kazmaya gidiyorum.
Ben tapınağa gidiyorum. Ben tapınağa gidiyorum.
Evet, portalını bulduk zaten oğlum. Niye gidiyorsun şimdi? Şimdi şuradan 4 tanesini kazalım.
Unuttum ki.
Gerisi dursun.
Yani unut.
Bilip bilmeyenlerin.
1, 2. İkincimizi kıralım.
Abi Entab'ın alanı bilmiyorum ben. Ya nereye yaptın ya?
Böyle bir daşlı maşlı yer vardır. Kapının önünde daşlı maşlı şey ettim.
Nether'a gidiyor mu? Çakmak taşı getiren mi?
Git.
Nether'a gideyim mi? Nether'a gideceğiz ya.
Ha, dur. Lan. Ağzına tükürdüm yapışkan tuşla. Tamam, başka lazım değil.
Abi Nether'a gideceğiz mi?
4 tane. Şimdi şeker kamışımız nerede?
Gitmeyeceğiz.
Hayır Yunus, daha gitmeyeceğiz. Ama daha. Sonra gidebiliriz yani. Ya şeker kamışı nereden bulacağız? Yunus ben.
Büyü masası mı yapacağız?
Evet. Arkadaşlar ben şunu düşündüm.
Gördüm ben.
Bu kadar olması lazım ya.
Önde var.
Ha işte orada. Buraya dikelim de. Şimdi şunu şöyle atalım. Vay be.
Ben kendime bir kill çekeceğim de.
Ha ben buradan camlar için. Oha, dörtlü mü ilk defa böyle 74'lü görüyorum. Şimdi bize bir tane lazım. Hayır, 3 tane. 1, 2. Dur lan sen değil. Dur sen al. Sen al. Sen de oraya koy. Ha tamam. Bitti. Hem açlığım gider. Diyeyim arkadaşlar. Şimdi lapisimiz var mı bizim? Yoktur büyük ihtimalle, evet.
Ben gelebilir miyim?
Şu anda kömür bloğu diyor arkadaşlar. Şimdi benim şuradan bir kağıt yapmam gerekir. Buradan böyle yapıp şu deriyi buraya koyup bu kitabı yapıp arkadaşlar hazırız.
Nerede?
Hayır! Hazır değiliz. Bir elmas lazım. Elmas avına çıkıyorum ben. Bay bay. Buya buya. Şunu al. Şunu koy. Şunu al. Şunu al. Şunu al.
Ben madendeyim, arar mı?
Şunu al. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy.
Üstümde ben bir şey var mı?
Şunu koy. Dur bunu al.
Kürek gibi.
Bunu koy. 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 <laughs> Tamam bunu koy. Bunu koy lan, hepsini koyduk. Şimdi benim az.
Abi çakmak taşı buldum.
İyi, bana lazım değil o. Ben nereden girdim?
Sen Nether'a gitmek için lazım olacak.
Oğlum daha bir sürü şey yapmamız lazım.
Ama doğru. Lan! Sen maden buraya mı yaptın?
Ne edeceksin oğlum sen beni?
Maden mi yaptın? Olamaz. Benden habersiz. Ana hemen altındayım. Ben gelirim.
Evet.
Ben gelirim.
Aman buradan yaparız arkadaşlar.
Şimdi bak şöyle.
Ben birer birer kalıyor. Lan! Ne kafa diyor?
Şöyle yapıyoruz. Şöyle şunu şuraya koyuyoruz.
Aa! Burada.
Şöyle yapıp şunu da...
Burada.
Ya onu kırmayacaktım ben. Şunu şuraya koy.
Hemen önünde.
Buradan hiç yardım bırak onu.
Hemen önündeyim abi.
Şimdi önüme Yunus çıkmazsa. Ya bunlar ne? Şimdi bak. Öyle. Onu buraya. Onu buraya. Bunu da buraya. Onu da buraya. Bunu da.
Bak ya alayım abi.
Ha şükür. Geldik. Heh, tamam bak. Bunu da buraya. Bunu da sevgili buraya.
Lan! Sen? Neredesin sen? Hemen önünde ama.
Ama sen beni çok bulursun. Hah.
Altında.
Şimdi. Şöyle kapatıyorum.
Lan önünden kayboldu.
Şimdi bak. Şunu şuradan kırıyorsun.
Ha gördüm. Hemen önünde.
Şunu şöyle diyorsun. Şunu da. Tam ya vali. Allah da böyle işin etmesin. Bir yere geliyoruz. Şu taşları buradan kaldır kaldır.
Canım sıkıldı gidiyor. Çabuk.
Ne bunun altında ent yeri var.
Ya! <laughs> Abi.
Ama sende kürekte mi yok?
Yok. Kazmayla kazıyor.
Heh, tamam. Salak.
Ben şükür.
Şimdi arkadaşlar. Şuradan şöyle indik ya. Buradan da böyle kazmaya devam ediyoruz. Ulan yanlış ettik. Dur. Heh. Şimdi. Arkadaşlar. Şimdi. Şöyle şuradan da şöyle demir bulduk yalım. Evet, demir bulmuşuz.
Gördüm, gördüm.
Ya ben bu işi çok sevmiyorum ya.
Gördüm, gördüm.
Yunus kaçarsan sevinirim. Ha şimdi.
Gördüm ben.
Şimdi şöyle bir yer yapıyorum. Tamam şimdi arkadaşlar şuraya da bir crafting.
Ben üstünde crafting var.
Şimdi arkadaşlar.
Crafting oldu.
Nerede hani? Salak. Oraya ben maden açacağım. Hayatımda böyle gerizekalı çocuk görmedim yani.
Eline kadar. Üstünde bak.
Kaç. Kaç.
Ama
Sen bir evine geçsene lan. Sen bir eve kaç.
gitmiyorum ya. <laughs> Patladı.
İt.
Lan?
Allah. Bir işimiz de doğru düzgün geçsin lan.
Abi benim kılıca baksana.
Sen daha yeniden doğa basmadın değil mi?
Eti kemik geçiyor. Şimdi gittim bak.
Benim orada daha bir sürü demirim vardı.
Gece olmuş gel.
Ben çubukların hepsini kullandım mı?
Evet.
Şöyle yaparız. Tamam.
Short yaptım bırak bırak. Ne güzel oldu short.
Ah, kömür bulduk.
Kadar şimdi short short.
Tamam.
Ben geliyorum yanına. Ama ben tekrardan seni bulurum.
Evet arkadaşlar şu anda madenimize inmiş olmuş. Şudur demeye bile kalmadı. Burası meşaleli mi? Lavımızı bulduk arkadaşlar. Tamam arkadaşlar ya. Elmasa derinliğine gelmiş bulunuyoruz. Ve elmasımızı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi 10. katmandan gideceğiz.
20. katta gitti. Ben operatör mü olam? Pekmezci mi olam?
Aha bulduk valla.
Oho! Abim kaç milyon derinlikte şu anda.
Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle bir lapisimizi bulduk. Korkuyorum. Şimdi bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Bak ayağım üşümeye başladı. Ya bir kere de ona rastlama ya.
Kafayı üşüttün mü Yunus?
Yok ayağım.
Ayağını mı üşüttün?
Hayır ayağım. Şey oldu, üştü.
Vallahi geliyor. Gel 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 kanki. Gel kanki. Sen oradan bir yan.
Abimi gördüm.
Yanda geber inşallah.
Abi yukarıya baksana hemen beni göreceksin. Yukarıya baksan göreceksin. Bence.
Aha bir lapis daha bulduk. Lapisler bize çok lazım olacak. Niye diye sorun. Büyü masasıyla ne basacağız lan biz? Ne basacağız? Nether'a gitmeden önce bunları yapmam.
Şu anda görünmüyor abi.
Ama ben seni görüyorum.
Nerede? Lan! Ben seni niye göremiyorum?
Şöyle bir çakıl taşlarımı bitirelim de.
Aydınlanamıyorum yanına.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Allah Allah.
Şuraya ben spawn point çekmem lazım.
Senin yüzünden şeyim de yok. Tahtan hiç. Ben tahta.
Bir yer var ya. Arkadaşlar ben 10. şeyden kazıyorum. 10. seviyeden kazıyorum.
Heh, aynı gördüm.
Lan. Heh, şunu da şöyle al. Şimdi arkadaşlar.
Ben yukarılara çıktım.
Elmas bekle, ben buraya bir spawn point çekem. Buradan yardırmaya başlayacağım da zaten ben. Şöyle bir yarmaya başlayalım.
Ben alta doğru bir
Şimdi şöyle ettik ya arkadaşlar.
25, 20, 21, 20.
Benim şuraya spawn point çekmem lazım.
Heh.
Point. Yunus.
Şu anda abim benim seviyemde. Şu anda benim değil.
Oğlum ben oraya her yeri yaptım.
Ne?
Bacağım kaşınıyor ya. Aha demir bulduk. Sanki çok bir şey buldum da.
Anam.
<laughs> Evet çok bir şey bulmuşum. Hem de ne kadar çok demir var. Böyle onu. Bak arkadaşlar değerler. Elmas 12'dir. Git 11, 12, 11'dedir. Gideceksiniz arkadaşlar.
Adam 20.
Redstone'ların arkasındadır büyük ihtimalle de.
Anam burada lavlı bir yer var.
Evet. Ben de yandan ben yol yaptıydım.
Hayır ben senin yoldan gelmiyorum. Senin kaldın.
Şimdi arkadaşlar. Elmas 10'da çıkar. Ben arkadaşımla beraber oynadığım serverda devamlı 10'da çıktı.
Ben oynayacaktım.
Devamlı 10'da çıktı arkadaşlar. Şimdi çok mu uzun sürdü lan video? Bayağı uzun sürdü ya. Madene giriştik. Elmasımızı bulduk ama madende bulmadık. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sadece pazarları video gelecek.
Abi ben
Pazar. Allah da Allah dayanıyorum. Ya Rabbim bana yardım et. Ya Resulullah'ım bana yardım et.
şu anda çok kötü bir durum yaşıyorum.
Hı, tamam. Dur bir dakika.
Abi ben şu anda çok kötü bir durum yaşıyorum.
Neyse.
Beni kurtarmaya gelebilir misin?
Şöyle. Allah da.
Elimde blok az kaldı. Meşalem bitti.
Şimdi arkadaşlar burada bir yer var.
Abi meşalem bitti.
Neyden Yunus meşalem bittiyse?
Biliyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Kurtarmaya gelebilir miyim? 2 dakika.
Gelecek hafta pazar günü <laughs> görüşürüz diyeceğim.
Abi lütfen.
Bu ne lan? Burası nere?
Benim yol orası.
Beni kurtarmaya gel.
Elmasımız hayırlı uğurlu olsun.
Abi direkt önündeyim bak. Direkt önündeyim.
Vallahi lan.
Ay!
Bak Yunus. Elmasımız hayırlı uğurlu olsun.
Ben vuruyormuşum. Aslında elması ben vuruyormuşum.
Ne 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 ne. Bismillah. Kaç tane lan? Baya baya. Hadi bismillah. Ah bunda. Bunda lan bunda. Hayır uyandı. Olamaz uyandı. Olamaz uyandı. Of ya. Oha 8'de neymiş ya.
Abi beni kurtarmaya gel.
Yunus sen kill çek, ben de geleceğim.
Yok benim gelmez.
Kill çek.
Direkt altında gördüm onu da. Altında gördüm onu. Arkanda altında gördüm.
Hani? Hani nerede altın?
Bari önüme. Bari beni kurtar. <laughs> Ya elimde demir fazla bitti.
Yürü git kendin.
Meşale de bitti.
Oha lapis de bulduk.
Ya lütfen.
Arkadaşlar hemen elmasımızı bulduk ve videomuzu sonlandırıyoruz.
Ya lütfen. Lütfen. Bak lütfen.
Evet elmasımızı bulduk.
Ya lütfen.
Bir videoda kaç tane elmas buldum lan? 7-8 tane. Hiç 8'den çıkmış mıdır ki? Şuradaki demirleri alalım da.
Abi lütfen beni kurtar.
Ben şu anda buradan ışınlanla kurtaram. <laughs> Şimdi arkadaşlar
Ya. Lütfen.
videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Daha fazla Survivor için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar çok fazla videomu izleniyor. Çok izleniyor. 71-80 tane izleniyor. 25 abonem var. O nasıl oluyor? Arkadaşlar abone olun lütfen ya. Sevdiyseniz abone olun. Sevmediyseniz abone olun. <laughs> Çünkü çok komik videolarımız var. Görmüş olduğumuz gibi benim ağzım.
Videoda komiklik yapamam.
O komik olmadı ama. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Dur lan pardon. <laughs> F5'e bastım yanlışlıkla.